Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü İle Zengin Ol otuz dördüncü bölümüne devam ediyoruz. İşle ilgili sorunları çözün. Yaptığım işin ilahi iş olduğunu biliyorum. Mutlak güç tüm işlerimde tek ortağım. Işığı, sevgisi, gerçeği ve ilhamı her açıdan zihnimi ve kalbimi dolduruyor. Bütün sorunlarımı tam güvenimi içimdeki ilahi güce aktararak çözüyorum. Bu ilahi varlığın her şeye güç verdiğini biliyorum. Artık kendimi güvende ve huzurlu hissediyorum. Bugün etrafım kusursuz anlayışla çevrili. Bütün sorunlarıma ilahi bir çözüm olduğunu biliyorum. Herkesi anlıyorum ve anlaşılıyorum. Tüm iş ilişkilerimin ilahi uyum yasasına uygun olduğunu biliyorum. Müşterilerimi ve danışanlarımın içinde ilahi olanın olduğunu biliyorum. Mutluluk, bolluk ve huzurun galip gelmesi için başkalarıyla uyum içinde çalışıyorum. İlahi telafiden faydalanın. Yaptığım iş ilahi iş. Her zaman ilahi işi yapıyor, tüm insanlığa hayat, sevgi ve gerçekleri yayıyorum. Artık kendimi eksiksiz bir şekilde ifade ediyorum. Becerilerimi muhteşem bir şekilde kullanıyorum. İlahi bir telafiden faydalanıyorum. İlahi varlık işlerimin, mesleğimin ya da aktivitelerimin zenginliğe ulaşması için çalışıyor. Çalıştığım yerdeki herkesin kuruluşun büyümesi, iyiliği ve gelişmesi için manevi bir bağlantı olduğunu kabul ediyorum. Bunu biliyorum, buna inanıyorum ve böyle olduğu için şükrediyorum. Benimle ilişkisi olan herkes ilahi bir bolluk içinde ve ışık tarafından aydınlanıyor. Herkesin üstüne parıldayan ve içine dolan ışık beni her açıdan yönlendiriyor ve bana rehberlik ediyor. Bütün kararlarım ilahi bilgelik tarafından kontrol ediliyor. Sonsuz zeka bana, insanlığa hizmet edebileceğim daha iyi yollar gösteriyor. İlahi huzur ve uyumda dinleniyorum. Başarıyı talep edin. İşimin, mesleğimin ya da aktivitelerimin ilahi iş olduğunu biliyorum. İlahi iş her zaman başarılıdır. Her gün daha da bilge ve anlayışlı oluyorum. İlahi bolluğun her zaman benim için çalıştığını, içimde ve etrafımda iş başında olduğunu biliyorum. Buna inanıyorum ve bunu kabul ediyorum. İşim ya da mesleğim doğru eylem ve doğru ifadeyle dolu. İhtiyacım olan fikirler, para, eşyalar ve bağlantılar her zaman bana ait. Tüm bunlar bana karşı konulmaz bir şekilde çekim yasası tarafından veriliyor. İlahi varlık işimin merkezinde. Her açıdan ilahi rehberlik ve ilham alıyorum. Bana her gün büyümem, genişlemem ve ilerlemem için harika fırsatlar sunuluyor. İyi niyetimi geliştiriyorum. Muhteşem bir başarıya erişiyorum çünkü başkalarıyla benimle iş yapılmasını istediğim gibi iş yapıyorum.
Sessizlikte yaşayın. İlahi varlığın içimde hareket eden bir ruh olduğunu biliyorum ve bunu fark ediyorum. Onu içimdeki uyum ve huzura dair bir his ya da derin bir inanç olarak tanıyorum. O, kalbimin atışları. Şu anda bana sahip olan ruh ya da güven ve inanç duygusu. Yaşayan ruh ve onun zihnimin suları üzerindeki hareketidir. O, ilahi varlık içimdeki yaratıcı güçtür. İyiliğin, gerçeklerin ve güzelliğin beni yaşamımın sonuna kadar izleyeceği inancı ve güveniyle yaşıyor. Hareket ediyorum ve benliğimi bu bilgiyle dolduruyorum. Yüce varlığa ve iyi olan her şeye olan inancım mutlak. Tüm engelleri kaldırıyor. Artık duyulara açılan kapıyı kapatıyorum. Tüm dikkatimi dünyadan uzaklaştırıyorum. Ona, güzel ve iyi olana dönüyorum. Burada zamanının ve uzayın ötesindeki ilahi varlıkta yaşıyorum. Burada ilahi olanın gölgesinde yaşıyor, hareket ediyor ve kalıyorum. Tüm korkulardan, dünyanın yargılarından ve nesnelerin görünüşünden özgürleşiyorum. Sonsuz bolluğu, yanıtlanan arzumun kaynağını kabul ediyor ve kucaklıyorum. Ne düşünürsem o oluyorum. Artık istediğim kişi olduğumu, hayal ettiğim ve talep ettiğim her şeye sahip olduğumu hissediyorum. Bu his ya da farkındalık içimdeki ilahi varlığın eylemidir. Bu yaratıcı güçtür. Yanıtlanan arzunun mutluluğu için teşekkür ediyorum ve her şeyin yerine getirildiğini bilerek sessizlikte dinleniyorum. Olun, yapın ve elde edin. Benliğimin merkezinde huzur var. Bu ilahi huzurdur. Bu sessizlikte güç, rehberlik ve ilahi varlığı hissediyorum. Yaptıklarım ilahi. Yaptığım her şeyde yaşayan ruhun bütünlüğünü ifade ediyorum. İlahi varlık için bir kanalım ve artık içinde mahkum kalmış olan görkemi azat ediyorum. Muhteşem yardımlar alıyorum. Her şeyde ve karşılaştığım her kişide ilahi varlığı görüyorum. Bu huzur ırmağının içimden akmasına izin verirken bütün sorunlarımın çözüldüğünü, ihtiyaçlarımın karşılandığını ve isteklerimin yerine getirildiğini biliyorum. Kendimi eksiksiz bir şekilde ifade edebilmem için ihtiyaç duyduğum her şey bana ilahi çekim yasasıyla geliyor. İsteklerimi nasıl gerçekleştirebileceğim gösteriliyor, neşe ve uyum içindeyim. İlişkiler. İlahi çekim yasası yeni düşünce hareketiyle ortaya çıkmış olan bir kavramdır. Olumlu ya da olumsuz duygular aracılığıyla bilinçaltına kazınan olumlu ya da olumsuz düşüncelerin gerçek dünyada bu duyguların olumlu ya da olumsuz sonuçlarını yarattığı inancıdır. Bu yasa olduğumuz kişi, yaptığımız şeyler ve ilişkiler dahil sahip olduğumuz her şey için geçerlidir.
Hayatınıza doğru kişileri çekebilmek için bir arkadaş, dost, iş ortağı, öğretmen, akıl hocası gibi sadece kendinize çekmek istediğiniz kişinin özellikleriyle ilgili net bir zihinsel imge oluşturmanız ve bunu olumlu duygularla arzu ettiğiniz insanın size geldiği hissiyle beslemeniz gerekir. Görünen ve görünmeyen her şeyin içinden akan ilahi varlık aracılığıyla çalışan bilinçaltınız ikinizi bir araya getirir. Bu bölümdeki olumlamalar bilinçaltınızı hepimizin içinden akan ilahi varlıkla uyumlar ve arzu ettiğiniz insanı karşılıklı ihtiyaçlarınız ve birbirinize sunacaklarınız için en uygun kişileri getirir. Yaratıcının yayınını kanalize olun. Her duruma ve tüm özel ilişkilerime uyum, huzur ve neşe getiriyorum. Evimdeki ve iş yerimdeki herkesin zihninde ve kalbinde ilahi huzurun hüküm sürdüğünü biliyor, buna inanıyor ve bunu kabul ediyorum. Sorun ne olursa olsun her zaman huzurumu, dinginliğimi, sabrımı ve bilgeliğimi koruyorum. Yapmış ya da söylemiş oldukları şeyler için herkesi tamamıyla ve özgürce affedebiliyorum. Tüm yüklerimi içimdeki ilahi varlığa aktarıyorum. Özgürleşiyorum. Bu harika bir his. Ben affettikçe bana lütuflar geldiğini biliyorum. Her sorunun ya da zorlu durumun arkasında ilahi varlığın meleğini görüyorum. Çözümün orada olduğunu ve her şeyin ilahi düzende çözümlendiğini biliyorum. İlahi varlığa kalpten inanıyorum. İlahi varlık başarılı olmak için ne yapılması gerektiğini biliyor. Cennetin mutlak düzeni ve mutlak bilgeliği şu anda ve her zaman beni yönlendiriyor. Düzenin cennetin ilk yasası olduğunu biliyorum. Artık zihnim neşeyle ve beklentiyle bu kusursuz uyuma odaklanmış durumda. Sonucun kusursuz çözümün kaçınılmaz olduğunu biliyorum. Yanıtım ilahi bir yanıt çünkü. Yaratıcının yayınının melodisi. Manevi olarak yeniden doğuşu deneyimleyin. Bugün manevi anlamda yeniden doğuyorum. Kendimi eski düşünce tarzımdan tamamıyla ayırıyorum ve deneyimime ilahi sevgi, ışık ve gerçeği getiriyorum. İçimden karşılaştığım herkese sende ilahi varlığı görüyorum ve senin de bende onu gördüğünü biliyorum diyorum. Karşılaştığım herkeste ilahi varlığın özelliklerini görüyorum. Bunu sabah, öğlen ve akşam pratik ediyorum. Artık canlı bir parça. Şu anda manevi anlamda yeniden doğuyorum çünkü gün boyunca ilahi varlığı pratik ediyorum. Ne yaparsam yapayım, ister yolda yürüyor, ister alışveriş yapıyor ya da günlük işlerimi yapıyor olayım, düşüncelerim iyilikten uzaklaştığında dikkatimi tekrar ilahi varlığa çeviriyorum. Asil ve değerli hissediyorum. Yaşayan ruhla birliğimi anladığım için hayatıma moralim yüksek bir şekilde devam ediyorum. İlahi huzur ruhumu dolduruyor.
Kendinizi sevgiyle özgür bırakın. Yüce varlık sevgi ve yaşamdır. Bu yaşam tektir ve bölünemez. Yaşam kendisini herkeste ve herkes aracılığıyla tezahür ettirir. Benim benliğimin merkezindedir. Işık nasıl karanlığı dağıtıyorsa, iyilik sevgisinin tüm kötülükleri yeneceğini biliyorum. Sevginin gücünü biliyor olmam artık tüm olumsuz durumları etkisiz hale getiriyor. Sevgi ve nefret bir arada yaşayamaz. Artık zihnimdeki tüm korku ve kaygı içeren düşüncelere ilahi ışığı çeviriyorum ve bu düşünceleri kovuyorum. Şafak, gerçeklik ışığı beliriyor ve gölgeler, korku ve şüphe kaçıyor. İlahi sevginin beni kolladığını, bana yol gösterdiğini ve yolumu açtığını biliyorum. İlahi olana doğru genişliyorum. Artık düşüncelerimde, sözlerimde ve eylemlerinde ilahi olanı ifade ediyorum. İlahi olanın doğası sevgidir. İlahi sevginin tüm korkuları yok ettiğini biliyorum.